Merhabalar, adım Deniz Tansi, Kamu Yönetimi Bölümü Başkanıyım. Doçent Doktor Deniz Tansi, Kamu Yönetimi Bölümü Başkanı. Yeditepe Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bünyesindeki Kamu Yönetimi Bölümümüz vakıf üniversiteleri içinde ilkler arasında yer almaktadır. Ülkemizde ve dünyada kamu yönetimi disiplinler arası bir alanı ifade etmektedir. Ekonomi, siyaset ve hukuk alanlarındaki temel derslerin yanı sıra işletme ve iletişim başlıklarında da ders güncellemelerimiz yapılmıştır, yapılmaktadır ve yapılacaktır. Toplumsal talepler doğrultusunda ana gövdemizin altyapısı ile birlikte dinamik bir bakış açımız yeni enformasyonlara açık bir müfredatı öne çıkarmaktadır. Kamu yönetimi bünyesinde Yeditepe Üniversitesi'nin zengin olanakları doğrultusunda çift anadal, yan dal uygulamalarımız geniş bir perspektifle yaşama geçmekte. Erasmus ve Exchange programlarımız aracılığıyla yurt dışına öğrenci ve akademisyenlerimizi göndermekte. Aynı biçimde farklı ülkelerden gelen öğrenciler ve akademisyenler kendi deneyimlerini paylaşmaktadır. Kamu yönetimi bölümünün temel amacı kamu kurumlarına yetişmiş insan kaynağı oluşturmaktır. Artan gereksinimlere koşut olarak özel işletmelerin yönetim departmanları ve teftiş organlarında da mezunlarımız istihdam olanağı bulmaktadır. Ders içeriklerimiz de bu ihtiyaçlara uygun olarak yapılandırılmıştır. Bölümümüzü tercih ederseniz, üniversitemizin güçlü eğitim kadrosu, akademik açıdan zengin kütüphanesi, bilgi merkezi ve kampüsümüzde farklı alanlardan sağlayacağınız değişik derslerle ulusal, evrensel kapsamlı donanım sağlamış olacaksınız. Ayrıca ikinci yabancı dil eğitimlerinden de yararlanabileceksiniz. Yeditepe Üniversitesi, ulusal vizyona sahip, evrenseli bilen, ülkesine ve insanlığa katkı sağlayan, yetişmiş insan gücünü hedeflemektedir. Artık günümüzde bürokrasi de çeşitli uluslararası örgütler aracılığıyla evrensel bir organizasyon şeması ortaya koymaktadır. Kamu Yönetimi Bölümü bu iddiayı karşılama kapasitesi ve tecrübesine sahiptir. Atatürk Rönesansı'nı devam ettiren Yeditepe Üniversitesi'nde kamu yönetimi fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirme misyonunu kendisine şiar edinmiştir. Sevgi, saygı ve esenlikler dilerim.